Video izleyerek bir şeyler öğrenmek artık hepimiz için gündelik bir şey, değil mi? Peki bu akım ilk başladığında, yani her şeyin temelinin atıldığı o ilk yıllarda araştırmacılar neyi nasıl inceliyordu? Gelin video ile öğrenmenin ilk dönemlerine bir bakalım ve bugünü şekillendiren o şaşırtıcı gerçekleri birlikte keşfedelim.
Yani düşünün, YouTube'dan Coursera'ya hepimiz artık sürekli videolardan bir şeyler kapıyoruz. Ama bu devrim ilk başladığında akademisyenler bu yeni öğrenme biçimini nasıl ele aldı? İşte bu analizde tam da bu konuyu aydınlatan 2013 tarihli kapsamlı bir araştırmanın izini süreceğiz.
Yol haritamız da şöyle: önce video ile öğrenmedeki o büyük patlamaya bakacağız. Sonra bu alandaki araştırmaların bir haritasını çıkarıp nasıl büyüdüğünü göreceğiz. Ardından karşımıza çıkan gerçekten şaşırtıcı değişimleri inceleyeceğiz ve son olarak da geçmişten ne gibi dersler çıkarabiliriz, ona odaklanacağız.
Peki her şey nasıl başladı? Hadi ilk bölüme dalalım ve 2010'ların başında interneti adeta kasıp kavuran o yeni öğrenme dalgasına, yani öğrenme patlamasına bir göz atalım.
Şöyle bir 2012 yılına geri gidelim. Hani artık kitapların yerini yavaş yavaş laptopların aldığı bir dönem. İşte o zamanlar Khan Academy, edX, Coursera gibi platformlar ortaya çıktı ve eğitimi resmen kökünden değiştirdi. Video tabanlı öğrenmeyi milyonlarca insana ulaştırdılar. İşte o an her şeyin değiştiği andı.
Peki bu devrim yaşanırken akademi dünyası ne yapıyordu? İşte bu büyük değişimi anlamak için birileri adeta dedektif gibi kolları sıvamış ve tam 12 yıllık akademik çalışmanın izini sürmüş. Şimdi gelin o araştırmanın haritasına daha yakından bakalım.
Bütün bu analizin temeli 2013'te yapılmış devasa bir literatür taramasına dayanıyor. Düşünün, araştırmacılar resmen arkeolojik bir kazı yapmış ve 2000 ve 2012 yılları arasında yayımlanmış tam 166 tane hakemli makaleyi tek tek incelemişler. Yani elimizde o 12 yıllık dönemin adeta bir röntgeni var.
Ve bu devasa çalışma aslında üç temel gizemi çözmeye odaklanmış. Birincisi, bu araştırma alanı 12 yılda ne kadar büyüdü? İkincisi, bu çalışmaların ortak temel özellikleri neydi? Ve belki de en önemlisi üçüncüsü, bu özellikler zamanla ne gibi bir değişim gösterdi?
Hadi o zaman ilk gizemin peşine düşelim. Bu alan gerçekten ne kadar hızlı büyüdü? Akademik ilginin adeta bir patlama yaşadığı o dönemi şimdi gözümüzün önüne getirelim. İşte bu grafiğe baktığımızda çok ama çok net bir kırılma anı var. Bakın, 2000-2006 yılları arasında yılda ortalama sadece 7 makale yayımlanırken 2007'den sonra bu sayı birdenbire fırlıyor ve yıllık ortalama 20'ye çıkıyor. Neredeyse 3 katı. Anlayacağınız 2007 yılı bu alan için resmen bir milat olmuş. Daha net söylemek gerekirse 2007-2012 arasındaki 6 yılda yayımlanan makale sayısı ondan önceki 6 yılın toplamının 2 katından bile fazlaydı. Yani bu basit bir artış değil, kelimenin tam anlamıyla bir patlama. Peki bu büyüme sadece sayılardan mı ibaretti? Araştırmanın içeriği nasıl değişti?
İşte hikayenin en ilginç kısmı da burada başlıyor. Çünkü sayıların artması bir şey ama asıl büyüleyici olan araştırmaların odağında yaşanan o beklenmedik, hatta şaşırtıcı değişimler. Şimdi en ilginç bulgulara bir bakalım. İşte ilk büyük değişim. Alan olgunlaştıkça teorik fikirler ve bakın ne güzel teknoloji yaptık sunumları azalmış, bunların yerine somut veriler almış. Tabloya dikkat edin. İlk dönemde çalışmaların %67'si veriye dayalı iken, ikinci dönemde bu oran %84'e fırlamış. Yani artık şöyle bir fikrim var demek yerine elimizdeki veriler bunu gösteriyor demeye başlamışlar. Peki bu ne anlama geliyor? Kısacası alanın artık ergenlikten çıkıp olgunlaştığının en net kanıtı bu. Fikir yürütme dönemi bitmiş, kanıt toplama dönemi başlamış. Bu, herhangi bir bilimsel alanın gelişimindeki en klasik ve en sağlıklı adımlardan biridir aslında. Bir diğer ilginç değişim de coğrafi. Araştırmanın merkezi adeta okyanusun bir yakasından diğerine geçmiş. İlk dönemde bu işin bayrağını İngiltere taşırken, ikinci dönemde sahneye Amerika Birleşik Devletleri çıkmış ve liderliği ele geçirmiş. Hatta İngiltere'nin neredeyse iki katı çalışma yayımlamışlar. Muhtemelen Silikon Vadisi'ndeki teknoloji patlamasının bir yansımasıydı bu. Tamam da bu araştırmalar kimler üzerinde yapılıyordu? Bakın işte burası çok kritik. Gördüğünüz gibi çalışmaların yarısından fazlası, tam %53'ü üniversite öğrencilerine odaklanmış. İş hayatı %16 ile ikinci sırada ama asıl dikkat çekici olan ilkokul ve lise öğrencilerinin toplamda sadece %14'lük bir paya sahip olması. Bu gerçekten de çok büyük bir dengesizlik. Peki bu dengesizlik neden bu kadar önemli? Şu anlama geliyor. Video ile öğrenme konusundaki en iyi uygulamalar, en etkili yöntemler dediğimiz her şey küçük çocuklar ya da lise gençleri için değil, neredeyse tamamen üniversite öğrencileri için geliştirilmiş. Yani bugün bile kullandığımız birçok sistemin temeli aslında sadece belli bir yaş grubunun ihtiyaçlarına göre şekillenmiş. Ve şimdi sıkı durun, çünkü geldik bütün bu analizin belki de en şaşırtıcı, en akla sığmaz bulgusuna. Mantıken ne beklersiniz? Teknoloji geliştikçe, internet hızlandıkça araştırmalar daha etkileşimli, yani kullanıcının da dahil olabildiği sistemlere odaklanır, değil mi? Ama gerçekler beklentilerin tam tersini söylüyordu. İnanılmaz ama gerçek. Araştırmacılar tam tersi bir eğilim bulmuşlar. Bakın tabloya. İlk dönemde etkileşimli sistemleri inceleyen çalışmalar %27 iken ikinci dönemde bu oran %16'ya düşmüş. Daha da çarpıcısı etkileşimli olmayan, yani sadece oturup izlediğiniz pasif videoları inceleyen çalışmalar %48'den %67'ye fırlamış. Yani teknoloji ilerledikçe araştırma odağı daha basit, daha televizyonvari bir modele kaymış. Ne kadar garip değil mi?
Peki, tüm bu büyüme, değişim ve tuhaf paradoksları bir araya getirdiğimizde elimizde ne kalıyor? Gelin şimdi bu dedektifliğin sonunda ulaştığımız 6 temel derse, yani büyük resme bakalım.
İşte 2012 yılı itibarıyla alanın fotoğrafı bu 6 noktada özetleniyor. 1. Araştırma hacmi resmen patlamıştı. 2. Odak artık veriye ve kanıta dayalı çalışmalardaydı. 3. Lise Learning gibi çok önemli bir alanda büyük bir boşluk vardı. 4. Konular sosyal bilimlerden daha çok teknolojiye kaymıştı. 5. Mobil cihazlar yükselişteydi. Ve 6. En şaşırtıcısı, eğitim daha pasif ve etkileşimsiz bir yöne doğru ilerliyordu. Unutmayın, bu bulgular sadece bir tarih dersi değil. Bu, bugün içinde yaşadığımız, pandemiyle birlikte hayatımızın merkezi olan uzaktan eğitim dünyasının temelinin nasıl atıldığının hikayesi. Bugün kullandığımız birçok platformun, birçok yöntemin kökeni işte o yıllarda atılan bu temellere dayanıyor.
Tabii bu fotoğraf 2012 yılına aitti. Üzerinden 10 yıldan fazla zaman geçti. Size bir soru. Bu çalışma bugün tekrarlansaydı sizce en şaşırtıcı değişim ne olurdu? Etkileşim sonunda pasif izlemeyi yenebildi mi, yoksa TikTok çağında her şey eskisinden de mi pasif hale geldi? İşte bu düşünmeye değer.